İnşallah Ali el-Kari'den ve onun hadis ilmindeki yerinden biraz bahsedelim. Ali el-Kari arkadaşlar, Ebul Hasan Nureddin Ali bin Sultan Muhammed el-Kari el-Herevi, Hanefi mezhebinin büyük imamlarından ve mücedditlerinden, hatta müçtehitlerinden sayılan bir imamdır. Asıl adı Nureddin Ali bin Sultan Muhammed el-Kari'dir. Kendisine Ali el-Kari denilmiş. Kari denilmesinin sebebi de onun kıraat ilminde de imam olmasıdır arkadaşlar. Ali el-Kari genelde Ali el-Kari diye meşhurdur. Molla Ali el-Kari de denilir kendisine. Herat'ta dünyaya gelmiştir. Bugün Afganistan sınırlarında yer alan Herat'ta dünyaya gelmiştir. Kendisi Türktür arkadaşlar ve Hanefi mezhebine mensuptur. İlk tahsilini Herat'ta yaptıktan sonra Mekke'ye gitmiş ve oraya yerleşmiş. Hayatının sonuna kadar da Mekke'de yaşamıştır. Mekke'de büyük imamlardan Müttaki el-Hindi, İbn Hacer el-Heysemi, Kutbuddin el-Mekki gibi alimlerden dersler almış ve Mekke'ye gelen, hac mevsiminde gelen bütün alimlerden imkan nispetince istifade etmiştir. Başta fıkıh ve hadis olmak üzere arkadaşlar, kıraat, tefsir, akaid ve kelam, tasavvuf, tarih, dil ve edebiyat alanlarında devrinin önde gelen alimler arasındadır. Günümüzde de en çok okunan, ülkemizde en çok tanınan alimlerden birisidir. Kıraat ilmine olan vukufiyetinden dolayı kendisine El-Kari veyahut da genel olarak Molla Ali El-Kari denilmiştir. Molla Ali El-Kari resmi olarak hiçbir görev kabul etmemiş, hayatı boyunca kendi el emeğiyle geçinmiş, zahidane bir hayat sürmüştür. Kendisi sülüs ve nesih yazıda mahir birisidir. Aynı zamanda Osmanlı alimidir arkadaşlar. Mekke o dönemlerde Osmanlı'ya bağlı bir yerdi. Dolayısıyla kendisi de Osmanlı alimidir. 1600'lü yıllarda yaşamış, vefat etmiştir kendisi. Ali el-Kari resmi olarak hiçbir görev kabul etmemiştir. Kendisi sülüs ve nesih yazıda mahir olan birisidir. Geçimini senede bir kez mushaf yazmakla sağlardı. Senede bir mushaf yazar, mushafların kenarına tefsir ve kıraatle ilgili açıklamalar koyar. Böylece onları satar, satmış olduğu bu mushafla da bir yıl boyunca temel ihtiyaçlarını karşılardı. Ali el-Kari zamandaki bidat ve hurafelere karşı cesaretle karşı koymuş. Geri geldiğinde hem ulema tarafından hem de yöneticiler tarafından uyarılmış, kendisine itirazlarda bulunmuş, ağır tenkitlerde bulunmuş, eserlerinin ulema arasında yasaklandığı, talebeler arasında yasaklandığı zamanlar olmuştur.
İmam Malik ve İmam Şafii'ye itirazlarda bulunmuş. Hanefileri tenkit eden Şafii fukahasına ağır bir dille cevap vermiştir. Bundan dolayı da eleştirilmiştir. Ayrıca Muhyiddin İbnül Arabi'nin vahdet-i vücut felsefesine şiddetle karşı çıkıp kendisini tekfir etmiş. Bundan dolayı da arkadaşlar özellikle tasavvuf çevrelerinin antipatisini kazanmıştır. Halbuki Ali el-Kari de tasavvuf ehli, tasavvufa ilgisi olan bir kişidir. İbn Teymiye ve İbn Kayyim'in ilmi kudretlerini takdir etmiş, eserlerinde onlardan alıntılar yapmış ve onları bazı noktalarda savunmuştur ilmi kudretlerinden dolayı. Fakat bu onların, yani Ali el-Kari'nin İbn Teymiyeci veyahut da İbn Kayyim'in yolunu işte motamot takip eden birisi olduğu anlamına gelmez. Ali el-Kari Hanefi mezhebine son derece bağlıdır, mutaassıp bir Hanefidir. Kendisi Hanefi mezhebine dair de birçok eser vermiştir arkadaşlar. 180 civarında eseri günümüze yani 180 civarında eser yazmış ve eserlerinin hemen hepsinin yazma nüshaları günümüze kadar ulaşmış ve hemen hepsi günümüzde tab edilmiş, matbu bir halde elimize verilmiştir arkadaşlar. Özellikle mevzu hadislerle ilgili çalışmalarıyla tanındı. Mevzu hadisler konusunda yazılan eserler, iki tane eseri mevzu hadis konusundaki temel kaynaklar kabul edilir. İtikadi konularda Selef-i Salih'in görüşlerini benimsemiş, kelam ve tasavvuf konularında aşırı temayüllere karşı çıkmış. Bunlarla ilgili eserlerinde ithamlarda bulunmuştur. Abdülhay el-Leknevi arkadaşlar, bu da çok genç yaşlarda vefat etmesine rağmen 120 civarında eser yazan Hanefi bir alimdir, Hindistanlı bir alimdir. 1900'lü yıllarda vefat etmiştir kendisi. Onu 1000. yılın başlarındaki mücedditlerden kabul etmiştir. Yani Hazreti Peygamber'in hadislerinde haber verdiği üzere her 100 yılın başında gelen ve o zamana kadar olan dini temayüller ve dini sıkıntılarla mücadele edip Kur'an ve sünnetten onlara cevap vererek tecdit faaliyetleri yürüten mücedditlerden kabul edilmiştir. Ali el-Kari arkadaşlar Hicri 1014, miladi 1065, 1605 tarihinde vefat etmiş ve Mekke'ye defnedilmiştir. Ali el-Kari'nin İslami ilimlerin hemen her alanına dair 180'e yakın eseri vardır. Bunların her biri günümüze kadar gelmiştir demiştik. Yani bu 180 eserin içerisinde tefsiri de vardı, hadis şerhleri de vardı, kelama dair eserleri de vardı. Biz özellikle hadise dair eserler üzerinde duracağız. Hadise dair en meşhur eseri Mirkatül Mefatih, Şerh-ü Mişkatül Mesabih'tir arkadaşlar. Hatip et-Tebrizi'nin Begavi'nin Mesabih Sünnesi'nin üzerine yazmış olduğu bir tekmile olan Mişkatül Mesabih'i şerh etmiş ve Mişkatül Mesabih'in en önemli şerhi olan Mirkatül Mefatih'i telif etmiştir. Günümüzde şu anda Darül Kütübül İlmiye tarafından yapılan 12 ciltlik bir baskısı var. Çok fazla baskısı yok.
Fakat mütedavel ve meşhur bir kitaptır. Bu eserde arkadaşlar normalde Şafii bir tertip üzere yazılan Mesabih Sünne ve Mişkatül Mesabih'i Hanefi metoduna göre şerh etmiştir. Hanefilerin hadis ilmindeki vukufiyetini, hadis ilmindeki derinliğini bu eserinde adeta göstermiştir. İlerleyen süreçte bu amaçla yazılan İla-ü Sünen gibi eserler de vardır arkadaşlar. Bunu daha önce konuşmuştuk. Yer geldiğinde tekrardan detaylı bir şekilde ele alırız inşallah. Mirkatül Mefatih yazıldığı günden beri Osmanlı medreselerinde ve günümüzde de Türkiye'deki medreselerde, akademide elden ele dolaşan bir kitaptır. Gerçekten müthiş bir eserdir. Henüz kütüphaneme onu katamadım. İnşallah ilerleyen süreçte almayı düşündüğüm bir eser. Mirkatül Mefatih'te fıkhi konuları Hanefi mezhebine göre cevaplandırılmış, açıklanmış. Aynı şekilde itikadi hadisleri de kendi selefi çizgisine, ehli sünnet olan selefi çizgisine uygun olarak yorumlamışlar arkadaşlar. Selefi derken selefi salihini kastediyorum. Hani şu ankileri kastetmiyorum. Daha sonra arkadaşlar Mirkatül Mefatih'te ahlaki hadisler, yani ahlakla ilgili olan hadislerde de tasavvufi görüşlerini ortaya koymuştur. Hadise dair bir diğer önemli eseri El-Esrarül Merfu'a fi Ahbaril Mevzu'a, mevzu hadislerle ilgili yazmış olduğu bir eserdir. Eser İstanbul'da tab edilmiş, basılmıştır. Muhammed el-Sabbar tarafından tahkik edilerek neşredilmiştir. Yine Ali el-Kari'nin mevzu hadislere dair El-Masnun fi Marifeti Hadisil Mevzu adında bir eseri vardır. Bu eserde yine yakın dönem alimlerinden 1997 yılında kaybettiğimiz Abdülfettah Ebu Gudde tarafından tahkik edilerek neşredilmiştir arkadaşlar. Bunun dışında El-Ahadisül Kutsiye vel Kelimatül Ünsiye, az önce Kutsi hadisten bahsederken bahsettiğim eser, Kutsi hadisleri bir araya getirdiği bir eseri vardır. El-Ahadisül Kutsiye vel Kelimatül Ünsiye adında. Ayrıca Ali el-Kari de İmam Nevevi'nin El-Erbain adlı eserini şerh etmiş. El-Mubinul Mu'in li Fehmi El-Erbain şeklinde bir şerh yazmıştır. El-Mubinul Mu'in adında bir şerh yazmıştır Nevevi'nin Erbain'i üzerine. Bu da Erbain'in meşhur şerhlerinden birisidir. Arkadaşlar ayrıca Şifa-i Şerif'i de Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerif'ini de şerh etmiştir şu şekilde. Kadı İyaz'ın eserine yazmış olduğu Şerh-ü Şifa da eserin en önemli şerhlerinden birisidir. İmam-ı Azam'a olan düşkünlüğünden dolayı onun eserleri üzerinde de bir hayli durmuştur kendisi. İmam-ı Azam'ın kendisine nispet edilen ve Haskefi tarafından toplanan müsnedine de bir şerh yazmıştır. Tam adı Senedül Enam Şerh-ü Müsnedil İmam'dır. Şu şerhtir arkadaşlar. Bu eser Müsned-i Ebi Hanife'nin en güzel şerhlerinden bir tanesidir. Ayrıca İmam Tirmizi'nin Şemail-i Muhammediye üzerine de çok güzel bir şerh yazmış. Hatta Cem'ul Vesail fi Şerh-i Şemail adını vermiş olduğu bu eser arkadaşlar, bu eser üzerine yazmış olduğu şerh, Şemail-i Tirmizi'nin en önemli şerhi kabul edilmiştir. Hadis usulü alanında da eserler vermiştir. Hadis usulü alanında vermiş olduğu en önemli eser arkadaşlar, bir hayli ebatlı olan eser şudur: Şerh-ü Şerh-i Nuhbetil Fikir. İbn Hacer'in Nüzhetün Nazarı üzerine yazmış olduğu bir haşiyedir. Yani daha çok şerh olarak adlandırılsa da kitap daha çok bir haşiyedir. Kitabın tam adı Mustalahat-ı Ehlil Eser'dir arkadaşlar. Bu da Nüzhetün Nazar üzerine yazılan en önemli şerhlerden birisidir. Bunun dışında diğer ilimlere dair de birçok eser vermiştir. Mesela kıraat ilmine dair Mukaddimetül Cezeri diye bildiğimiz Cezeri'nin kıraat ilmine dair yazmış olduğu beyitleri şerh etmiştir. Ayrıca fıkıh ve usulü fıkıh alanında da birçok eser telif etmiştir. Mesela Nesefi'nin, Ebu'l Berekat Abdullah bin Ahmed el-Nesefi'nin Menar üzerine de bir şerh yazmış. Şerhül Menar adında bir eser telif etmiştir usulü fıkıh alanında. Bunun dışında arkadaşlar furu fıkıh alanında muteber kabul edilen eserlerden birisi olan Fethü Babil İnaye'yi telif etmiştir. Nukaye'nin şerhidir bu da Fethü Babil İnaye. Bu eserde de fıkhi görüşlerini Hanefi mezhebi görüşleri doğrultusunda kaleme almıştır. Bu eserde 3 cilt olarak bir baskısı yapılmıştır. Bunun dışında arkadaşlar kelam ilmine dair de eserler telif etmiştir. Yine demiştik İmam-ı Azam'ın eserleri üzerinde özellikle durmuştur. İmam-ı Azam'ın Muhallet eseri Fıkhül Ekber'in de şerhini yapmıştır. Eser şudur arkadaşlar, Şerh-i Fıkhül Ekber. Bu eser de Fıkhül Ekber'in en güzel şerhi kabul edilmektedir. Günümüzde de İhsan Şenocak Hoca tarafından yapılan Arapça bir şerh var. Henüz basılmadı. Yakın zamanda basılacak inşallah Fıkhül Ekber üzerine yapılan bir şerh. Bununla beraber arkadaşlar yine Hanefi mezhebinin, Maturidilerin temel metinlerinden kabul edilen Bedül Emali üzerine de güzel bir çalışma yapmıştır. Dav'ul Meali Şerhu Bedül Emali adında bir şerh yazmıştır. Elimde Dav'ul Meali'nin 3 farklı baskısı var. Benim tercih ettiğim baskı bu. Çünkü içerisinde Ebu Bekir'in şerhi de var. Yani iki farklı şerh yer alıyor. Ben bu eser üzerinden mütalaa etmiştim. Bunun dışında Darül Maruf tarafından, Türkiye'deki İstanbul'daki Maruf Yayınları tarafından yapılan böyle güzel bir baskısı var. Türkiye'de birçok tahkiki yapıldı arkadaşlar. Özellikle Türk hocalar tarafından, yani ülkemizin yetiştirdiği alimler tarafından farklı tahkikleri ve farklı baskıları yapıldı Darül Meali'nin. Bir de Hanefiye baskısı olan Darül Meali var. Arkadaşlar Ali el-Kari hakkında daha söyleyecek çok şey var. 180 eserinin hemen hepsi günümüze ulaştı. Fakat biz uzatmamak adına burada bitirelim. Allah kendisine rahmet etsin. Mekanını cennet eylesin inşallah. Son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gerek Şerh-i Fıkhül Ekber, gerekse işte Davul Meali'de ortaya koymuş olduğu metodundan, tarzından dolayı kendisinin Maturidi olduğu söylenmiştir. Bu da yani Ali el-Kari'nin genel hayatına bakıldığında daha isabetli bir görüştür. Genel çerçevede Selef-i Salihin metodunu benimsemekle birlikte kendisi Maturidi mezhebine mensup bir alimdir. Hanefi mezhebinde de muteber kabul edilen alimlerden bir tanesidir arkadaşlar. Ülkemizde en çok kitaplar okunan, medreselerde en çok kitaplar okunan alimlerdendir. Ülkemizde Ali el-Kari'nin hadisçiliği, fıkıhçılığı, kelam ilmindeki yerine dair birçok akademik çalışma yapılmıştır. Özellikle Halil İbrahim Kutay Hoca'nın da Ali el-Kari üzerine birçok çalışması bulunmaktadır makale ve tezler şeklinde. Ali el-Kari hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize.